Selamlar herkese, ben Ulaş. Bugün Minecraft'ta zombisiz demir farmı yapımını gösteriyorum. Bildiğiniz üzere daha önce kanalda demir farmı videosu çekmiştim. Fakat bu demir farmı videosunda zombi kullanmanız gerekiyordu. Ve zombiden belirli bir blok sayısı kadar uzaklaştığınızda zombi ölüyordu. Zombinin ölmemesi için de isim etiketine ihtiyacımız oluyordu ama erken oyunda bu isim etiketini bulmak o kadar da kolay olmayabiliyor bazen. Dolayısıyla isim etiketi ve zombiye ihtiyaç duymadan bir demir farmı yapmak erken oyun için oldukça değerli. İlk olarak üçe beş bir çukur kazıyorum. Bu çukur toplamda dört blok yüksekliğinde olacak. Çukuru kazdıktan sonra zeminine aynı yönde beş tane yatak koyuyorum. Ve bu yatakların önüne basamak yerleştiriyorum. Sonrasında bu çukura beş tane köylü getiriyorum. Köylülerin bulunduğu odayı ışıklandırıyorum. Ve herhangi bir köşesindeki dört bloğu kaldırıp oraya iki sandık ve üç huni yerleştiriyorum. Ardından odanın üstünü kapatıyorum. Ve odanın etrafında üç blok yüksekliğinde duvar örüyorum. Duvarı ördükten sonra hunilerin üzerine elimdeki tabelaları yerleştiriyorum.
Ve ortalarına lav döküyorum. Akabinde lavın çapraz yönündeki köşeye su döküyorum. Daha sonra odadan çıkıyorum ve geçici blokları kaldırıyorum. Sonrasında odanın her duvarından ileriye doğru yedi adet toprak koyuyorum. Ve köşelerini birleştiriyorum. Ardından içlerini dolduruyorum. Farmın çalışmaya başlaması için köylülerin en az bir gece uyuması gerek. Dolayısıyla farmı inşa ettikten sonra bir gece uyuyorum. Artık A F K bırakabilirim. Farm çalışırken önemli bir bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar, farm sadece gündüzleri çalışıyor. Dolayısıyla geceleri uyumazsanız farmın verimi yarısına düşecektir. Uzun süreler A F K bırakmak istiyorsanız i butonunda çıkan videoya giderek otomatik uyuma sistemi inşa edebilirsiniz. Bu farm o şekilde daha verimli olacaktır. on dakika boyunca A F K kaldım ve bu süre içerisinde otuz tane demir birikmiş. Bu hesaba göre saatte yüz seksen demir geliyor diyebiliriz. Arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Bu arada bin aboneye ulaştık. Bunun için hepinize çok teşekkür ederim. Yakında kanalda bir survival serisi de başlatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu survival serisiyle ve bu videoyla veya gelecekteki videolarla ilgili fikirlerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.